Hepinize selam dostlar. Ben Poyraz ve bugün sizlerle beraber dostlar Poyrazoğulları serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Geçen bölümde biliyorsunuz ki Memlük Sultanı'na savaş ilan etmiştik ve bu bölümde arkadaşlar birazcık değişiklikler oldu. Bir ateşkes imzalandı aramızda ve Adana, Elbistan, Gaziantep, buradaki Hekimhan, Bilgon, Bingöl ve Erzurum Memlük Sultanı'na bırakıldı. Zaten şimdi bir event gelecek abi. Biz bunları hızlı bir şekilde ayarlayalım. Bu arada arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş hem de desteklemiş olursunuz dostlar. Aynı zamanda da videoma like atarsanız beni de desteklemiş olursunuz. Discord sunucuma da gelin bari, onu da reklamını yapalım abi hızlı bir şekilde. Şunları verdik ya, turu geçiyorum. 24 Şubat'tayız ve 1. Poyraz Bey Memlük Sultanı ile yaptığı savaş sonrası hastalandı ve vefat etti. Bu vefatın ardından oğlu 2. Poyraz Bey tahta geçti ve Memlüklerle ateşkes imzaladı. İmzalanan ateşkeste birçok toprak kaybedildi. Bunu seçiyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anlık mutluluklarımız birazcık düştü. Özellikle bu taraftaki topraklarda mutluluklarımız çok düştü ve 2. Poyraz Bey tahta geçti dostlar. Evet, Memlük Sultanlığı ile şu anlık 40 turluk bir barış anlaşmamız var. Bu barış anlaşmasını öyle bir değerlendirmemiz gerekiyor ki şahsen kendilerine şu an artı 30 ilişkilere sahibiz, ancak her an bu ilişkiler düşebilir geriye. Şimdi biz abi yapmamız gereken fetihler var. İlk önce Yunanistan, Mora Yarımadası, Atina ve Girit'i almamız gerekiyor. Rodos'u da alacağız tabii ki onlardan. Onları bir almamız gerekiyor. Venedik Cumhuriyeti'nden Atina Dükkanı'yla ve Achaia Prensliği'yle de savaşmamız gerekiyor. Bir puan ekonomi büyümesine gitsin. Şöyle abi güzel. Bu arada artık başkentimiz İstanbul. Şeyden yaptığımız sefer sonrası, Bizans seferi sonrası İstanbul başkent yapılmaya karar verildi. Onu da size söyleyeyim dostlar. Poyrazoğulları artık çok kötü bir olayın içinde, çok çok sıkıntılı bir durumda yüz yüze. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz abi. Ankara'da da bastım. Şöyle hızlı bir şekilde askerlerimi atıyorum abi. Achaia Dükkanı karşısına, Persi pardon. Güzel. Şimdi ben şansa bırakmak istemiyorum abi. İlk onun saldırı yapmasını istiyorum. Bu yüzden de kaleyi ve buradaki şeylerden inşa edeceğim. Gözetleme kulelerinden inşa edeceğim. Şimdi şurada da bir kale inşa edersem çok güzel. Birazcık param artsın. Şuradaki araştırmayı biraz kısalım ki. Gözetleme kulesi, gözetleme kulesi, bir gözetleme kulesi de buraya. Pek fazla asker yokmuş. Şöyle Memlük Sultanlığı ile de kötü ilişkiler içerisindeymiş. Hızlı bir şekilde savaş ilan ediyorum ve bakalım bu şey bizi yenilecek miyiz? Yenileceğimizi zannetmiyorum. Evet. Çok güzel. Paleons adasında aldık. Mora Yarımadası'na girdik. Şu anda başkentlerine yönelik Kalamata'da düştü ve Achaia Prensliğini topraklarımıza kattık dostlar. Hızlı bir şekilde şurada askerlerimi bölüp buradaki Atina dükkanına da savaş ilan edeceğim. Çünkü Çünkü Yunanistan'da tam üstünlük istiyorum abi. Buradan sonra da Venedik'e çıkacağız. Şuradaki tek topraklı devletlere, yani koloninin üstüne binmiş devlete, Venedik'e de savaşı ilan edeceğiz. Şöyle abi Atina'ya da girelim. Çok güzel. Atina'ya da girdik ve savaşı bitirdik abi. Başka bir devletle savaşta mıyız? Değil miyiz? İzmir'e değiliz. İzmir'e gidelim abi. Şöyle Gebze'de de ve Çanakkale'de de ben bir Ayvalık'ta daha doğrusu limanı istiyorum abi. 6 tane yeni eyalet, hızlı bir şekilde asimile edelim bunları. 12. Bu arada evet şu anda artı 70 ilişkiyiz Memlük Sultanlığı'yla. Çok güzel. Kimle? Akiye Prensliği. Evet bunlar zaten gitti. Şuradan ben bunda da bir ilişki geliştireceğim. Bu Papua değil mi? Napoli Krallığı'ymış. Napoli Krallığı'yla da ilişkimizi geliştirelim. Güzel, Balkanlara hafif hafif fethediyoruz. Buradan Gürcistan'a gireriz abi. Vay İlhanlılar, İlhanlılar. Gel bakalım İlhanlılar. Memlük'ü alan İlhan da alır. Gerçekten şu toprakların kaybına çok üzüldüm ya. Çok çok güzel topraklar kaybettik Barış Anlaşması'nda. Yapacak hiçbir şey yok. Hazırlıklı değildik. Hazırlıklı olsaydık keşke. Şuraya bir kale inşa edeceğim. Şöyle buraya bir 7000'lik bir asker bırakacağım. Hatta full atacağım buraya. Şöyle 2500'lük bir asker daha basacağım. 126'yı da sileceğim abi. Burada da 150 yok kaç? 159 değil mi? 159. Bir silebilirsem 159. Bir asker daha basalım. 10.000 10.000 olsun abi. Şimdi kimle kötü ilişkiler içerisinde bu? Fransa Krallığı falan fişman abi. Ben sana bir eksi atıyorum abi ilk önce. Şöyle ben eyaletleri talep et. Buradaki eyaletlerinden kaçıp gideceksin abi. Bunlar Poyrazoğulları'na ait. 18.000 askerle diyorum. Kabul edilmiyor ve savaş başlasın abi. Buradaki Rodos'a da gireceğiz abi. Çok güzel, çok güzel. Hızlı bir şekilde bir liman. Girit'e de çıkalım abi. Girit'e de çıktık. Şöyle burada kalsın bakalım abi askerlerimiz. 14.000 askerle buradaki Pula kentine girelim bakalım ilk önce. Bir deneyelim bakalım kaç askeri falan var. Evet, pek fazla askeri yokmuş. Oyunumuzu da kaydetti. Güzel. Venedik'e de çıkalım abi. Çok güzel. Venedik'e Venedik'i al. Ah konuşamıyorum. Venedik'i de aldık abi. Şöyle bir şey yapacağım. Buradaki Venedik orada yaşayabilir abi. Benim hiç şeyim değil. İzmir'de toplansın bakalım abi ordumuz. Yine aldığımız eyaletlerde hızlı bir şekilde asimile edelim abi. Çok güzel oldu bu savaş ilanları. Evet, buradan Sırbistan'da savaş ilan ederiz. Bakalım kaç dakika olmuş videomuz? 5 dakika olmuş. Güzel. Dünyaya şöyle bir baktığımızda Güzel, güzel, güzel. Bu arada arkadaşlar belirtmekte fayda var. Zorluğumuz efsanevi, AI saldırganlığımız %100 ve savaş sisi de klasik abi. Hatta kapalı klasiktir büyük ihtimalle, klasiktir. Kapalı yapmıyorum ben daha çok. Klasik abi. Evet, yine ilişkilerimizi gönderemiyoruz ne yazık ki. Bunda bir alıp İlhanlara savaş ilan edebiliriz. Veya direkt buradan Gürcistan Krallığı'na girebiliriz. Şimdi ekonomisi iyi olan devlete bakalım. 51.000. Güzel. Buradaki topraklar güzel olacak. Mesela şu Belgrad çok güzel şey var burada adamın. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki fethimiz için buralara kale inşa ediyoruz abi. Ve bakalım sonumuz hayır olsun. Kalelerimiz inşa edildi. Hızlı bir şekilde gözetleme kulelerini de inşa edelim bakalım. Gözetleyelim abi onları. Evet, pek fazla asker yokmuş. Şöyle İstanbul'da toplayacağım yine askerlerimi. Bir puan daha gelmiş. Araştırmaya biraz para verebiliriz. 6000'lik bir gelirimiz var artık. Şimdi ben şuradaki vasalı salacağım abi. Vasalı özgürleştir. Artık özgür bir Venedik Cumhuriyeti var o tarafta. Şimdi bir haritadan bakalım abi. Ben Bükreş'te telaffuzunu öğrendim bu arada. Bükreş'te askerlerimize bakalım. Basalım. Tamamdır. Şöyle artık yavaştan bir fetihlere başlayalım ha. İkiye böleceğim. Burayı da ikiye böleceğim. Yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Pek fazla zorluk çekmeyeceğiz. Memlük ilk defa eksi attı bize abi. Evet, bakalım neler olacak abi. Sen nasılsın? Sen kötüsün. Bununla ilişkimiz artar. Onun için savaş ilan etmiyoruz zaten de. İlişkimiz yine de artacak abi. Şöyle 3 kere bir hakaret edeceğim, bir söveceğim. Ondan sonra da eyaletleri talep et. Buradan abi fırçayı seçeceğim ve bütün eyaletlerini isteyeceğim bakalım. Sırbistan'ın kabul edilmedi tabii ki. Savaş ilan edildi. Şöyle hızlı bir şekilde girelim bakalım abi kendilerine. Tamamdır. 4000'lik bir askeri var o tarafta. Evet, orada yenileceğiz büyük ihtimalle. Aynen öyle. Şuraya bir destek. Şuradan ilerleyelim abi. Da şuraya da saldır. Çok güzel. Sırbistan'ı da elimize geçirdik bu arada. Güzel bir savaş oldu. Çok da hızlı bitti zaten. Puanımız yetiyor mu? Pardon, yıldızımız yetiyor mu? Yetiyor. Şöyle toplayalım abi toprakları. Bayağı güzel bir barış anlaşması oldu. Bükreş değil, bu Belgrad Barış Anlaşması'yla topraklarını kattık abi. Şimdi toplayalım abi, buradaki orduları İstanbul'a göndereceğim tekrardan. Evet, burada bu arada bir savaş oldu. Altın Ordu ile Macaristan. Güzel. Bu savaşa göre kime savaş ilan edip etmeyeceğimizi bulacağız dostlar. Artı 47 şu anda 5 yıllık bir şeyimiz kalmış. Evet, şöyle bakarsak abi. Güzel.
2 puan daha vereceğim abi buna. Evet, bir artık şeye de çıkalım. Kıbrıs'a da çıkalım abi artık. İzninizle dostlar. Ondan sonra da videomuzun sonuna geliriz. 10 dakika olmuş. Güzel. Bir 10 dakikada da ne yaparız bilmiyorum. Büyük ihtimalle Palermo'ya falan gideriz. Sicilya Krallığı'na gideriz. Şimdi Sayın Kıbrıs Hükümeti. Sayın Kıbrıs Krallığı. Katılın diyecektim. Katıldınız. Teşekkür ederim. 9000'lik bir asker var. Artık 8 kimle savaştasın? Hicaz'la savaştasın. Hicaz'ı sen yersin abi iki turda. Boşuna şeye gerek yok. Kıbrıs'a da toplayalım hızlı bir şekilde. Evet, o zaman Sicilya'ya da bir çıkalım. Şu İzmir'de bir asker alma yapacağım. 36 binlikte Sicilya'ya çıkacağız bakalım dostlar. Bir puan daha ekonomi büyümesine gidiyor. Fullleyeceğim abi ekonomi büyümesini. Evet, Sayın Sicilya Krallığı. Değerli James 2, James 2. Bana Sicilya'daki bütün topraklarını verir misin sayın dostum? Vermedim. Peki, seninle savaşalım o halde. Şöyle iki farklı yere de çıkarma atacağım. Evet, pek fazla toprağı da yokmuş zaten. Askeri yokmuş pardon. Şuradaki Malta adasını da kendime istiyorum. 60 bin. Peki 60 bin biriktirelim bakalım abi. Bu sırada da askerlerimiz burada dinlensin. Şurada ben bir cephanelik inşa ve buradaki bir ihmal kampı, festivaller. Tamamdır. Bir de şurada bir festival. Çok güzel. Birazcık param artsın abi. Buradaki Malta adasını alıp hemen başkentime döneceğim. 59.000 Malta'yı da artık kendimiz aldık. Malta'ya da sahibiz. Tekrardan İstanbul'a dönsün bakalım bunlar da. 3 tane yeni eyalet. Hızlı bir şekilde hizmet edeceğim. Evet. Evet. Memlük Sultanı'yla tabii ki savaşacağız. Ancak birazcık bekleyecek o taraf. Birazcık daha ekonomimizin gelişmesi gerekiyor. Birazcık daha ilerlememiz gerekiyor. Bu arada Altınordu Macaristan'ı yutmuş abi. Keşke saldırsaydık Macarlara. Çok güçlü bir devlet oldu Altınordu devleti. İlişkimizi geliştirmeye devam edelim abi. Şöyle bir de saldırmazlık paktı imzalayalım onlarla. Ha, Cumhuriyeti. Evet, bizi Gürcistan'a girelim o zaman abi. Son dakikalarda yapacağımız seferler olsun bunlar da. Bundan sonra videomuzun sonuna gideriz dostlar. 40 binlik askerle Gürcistan seferimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet, bir puan daha geldi. Bitirmek üzereyiz ekonomi büyümesini. Şimdi artı 61, eksi 56. Ya kusura bakma, seninle çok iyi ilişki yaşıyoruz ama yapacak hiçbir şeyim yok. Maalesef. Çok güzel. Şunu bir kapat. Bir tur bekleteceğim abi. Yağma hiçbir şekilde yapmıyorum. Çünkü bunlar benim kendi toprağım abi. Ne diye yağma yapayım ki kendi toprağımda? Yani mantıken yağma yapmam saçma olur. Bu yüzden yapmıyorum abi.
Şöyle son topraklarına da gidelim bakalım Gürcistan Krallığı'nın ve savaşımız bitsin. Çok güzel. Kafkasya'dan da toprak kazandık. Bu kim? Ermeni Krallığı. Ermenistan'a girelim abi ya. Yalnız hafiften bunlarla bir sırrımız oluyor. Sıkıntı. İlhanlar bizi yutabilecek. Ya, en fazla şeyde kalırız herhalde. Neden ona? Sıfır olur. İlerleyemez. Ben de ilerleyemem. Öyle birbirimizi yere dururuz. O zaman abi şurada Ankara'ya gitsin bakalım ordularımız ve bu videonun da burada sonuna gelelim. Bu bölümün de orada sonuna gelelim dostlar. 28 yıldır bu Poyrazoğulları'nı 2. Poyraz Bey yönetiyor. Bakalım Memlük Sultanlığı'yla ne zaman bir savaş olacak? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Başka ara görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.